Cevahir Hasdemir, dış temizlik işçi temsilcisi, sendika temsilcisiyim.
Buradaki işçilerin sizin e, asgari ücretten beklentileriniz nelerdir? Ne olmasını istiyorsunuz?
Hükümet partisinin yani verdiği asgari ücret, yani açlık sınırının çok çok altında bir, bir ücret olacak. Onda kimsenin şüphesi yok ama bizim disk olarak belirlemek istediğimiz ücret üç bin sekiz yüz lira net asgari ücretin olması, bunun da vergiden muaf tutulması. Bizim zaten toplu sözleşmede beklentilerimiz de tabii ki yani asgari ücretle belki hani bağımız olmayabilir ama direkt olarak herkesin olduğu gibi bizim de bununla bağımız olacaktır. Yani onlara verilen zamın buradaki işçileri de e, zamlarını belirleyecek şeyi olacak. Bizim toplu sözleşmede valla yani örgütlü olarak, sendika olarak temsilcileriyle, işçileriyle gerçekten örgütlü bir şekilde sonuna kadar götüreceğiz bu işi. Yani greve kadar gerekirse grevde olacaksa olacaktır yani.
Park Bahçeleri Baş Temsilcisi Serdar Kaygan. Bizim sendikamızın belirlediği zaten e, bir e, maddi açıdan bir talep var. üç bin sekiz yüz lira belirlediğimiz bir talebimiz var. Tabii ki yani şu an zaten gündeme baktığımızda insanlar geçinemiyor. Yani fabrika işçisi, belediye işçileri gerçekten zor durumda. Şu an zaten enflasyonun altında ezilip gitti. Sokakta yürüdüğünde mutlu insan bulamıyorsun. Hep mutsuz insan var. Bu da tabii enflasyonla alakalı. Hani bir markete bile gittiğimizde en ufak bir şeye yüzde elli zam gelmişken yani bu kadar düşük bir asgari ücret olamaz. Zaten insanların durumu belli. Yani gerçekten zor süreçler geçiriyoruz. Özellikle salgın döneminde işte kısa çalışma oldu. Fabrikalarda, belediyelerde. Yani bu kısa çalışma da insanları gerçek anlamda mağdur etti. Hükümet de elini vicdanına koyup gerçekten insanca yaşanabilecek asgari ücreti belirlemesi gerekiyor.
İdari teknik şoför arkadaşların yedek temsilcisiyim ben. Asgari ücret dediğimiz şey insanca yaşamanın bir temelidir. Hani temel ihtiyaçların giderilmesi noktasında belirlenen bir tutar ama ne yazık ki Türkiye'de e, hala asgari ücret denilen miktarın ne kadar düşük olduğunu farkındayız. İnsanlar bununla, artan enflasyon karşısında bununla geçinmeye çalışıyorlar. Var olan asgari ücret düzeyinde insanlar belki bir ihtimal ayda bir evlerine bir et sokabiliyorlar ki sokamayan ailelerimiz çok daha fazla. İnsanca yaşamak için asgari ücretin net olarak net olarak üç bin sekiz yüz gibi tutar olmasını istiyoruz ki bu da yetecek bir tutar mı bakıldığında Türkiye genelinde tabii ki de yetmeyecektir. Ama bu bir adımdır en azından ilerisi için. İşte dört kişilik bir aile geçinmeye çalışıyor. Nasıl geçindiği belli. İşte kiralarını ödeyemeyenler var.
Artı zaten asgari ücret yetmiyor ki insanlar ek hesaplarına, ek hesaplarına ya da kredi kartlarına yükleniyorlar. Zaten bugün mesela icra, icra dairelerine gittiğinizde borçlarla kaynıyor. Onların evlerine giden icra kağıtları söz konusu ve insanlar kredi kartlarını kullanarak geçimini sağlamaya çalışıyorlar. Yetmeyen maaşlarından kaynaklı. Sermaye sahipleri kendi ceplerini doldurmaya devam ediyorlarken işçi sınıfının da kendini bu anlamda tabii ki de parasal olarak kendini daha da ileri bir konuma götürmesi gerekiyor. Daha insanca yaşamak için. Gelir dağılımındaki adaletin sağlanması, maaşı az olan kişilerden az vergilerin alınması. İkinci vergi dilimine kalıyoruz ve ciddi iki binlere yakın bir vergi kesintisi oluyor zaten. E bu da ciddi bir sarsıntı ekonomik anlamda. Daha iyi yaşamak adına mücadelemizi alanlarda, bulunduğumuz yerlerde, iş yerlerinde devam ettireceğiz. Hem asgari ücretin yüksek olması en temelli noktamız zaten istediğimiz, artı bir de toplu sözleşme sürecindeyiz. Ee, sözleşmeden de beklentilerimiz yüksek ve al, almak için uğraşacağız zaten. Çünkü temelimiz işçi sınıfının daha iyi koşullarda, daha iyi yaşam standartlarında yaşamasını sağlamak. Yani ayda bir et giren ev değil de her hafta, haftada bir en azından ya da haftada birkaç kere eve bir et girmesi. Protein anlamında sonuçta hani hayata tutunabilmek için kişilerin gıda anlamında da daha zengin besinlerle kendini beslemesi gerekiyor. Ama mevcut koşullarda bunu sağlamaları mümkün değil zaten. İnsanlar yani hesap yapıyoruz. Bir yemek yediğimizde şeyi düşünüyoruz. Hani bugün bu kadar harcadım. Acaba ay sonu nasıl getireceğim? Her gün bir hesap kitap içerisindeyiz ve bu bizi ciddi anlamda rahatsız eden bir şey. Bizler belki bir, bir tık şanslı olanlarızdır ama daha kötü koşullarda yaşayan arkadaşlarımız var. Dediğim gibi işte icralık olan arkadaşlarımız. Çünkü yetmiyor. Yetmedikleri için ek hesaplara yükleniyorlar ya da borçlanma yoluna gidiyorlar. Başka türlü kaynaklarla e, tefecilere başvuran arkadaşlarımız var. Ne yazık ki ve bu sebeple bunları karşılayamadıkları için intiharın eşiğine gelen arkadaşlarımız var. İntihar edenler var. Görüyoruz, okuyoruz. Ne yazık ki. O yüzden de biz de diyoruz ki biz de bu, bu, bu ülkenin evladıysak, bu ülkenin insanıysak ve bizler de vergi ödüyorsak ve vatandaşıysak o yüzden daha iyi koşullarda yaşam hakkına sahibiz. Eşit koşullarda olsun.
Genel-İş bir Nolu Şube Kartal İş Yeri temsilcisiyim. Yıllar içinde emekçilerin aldıkları ücretler alım karşısında, alım gücü karşısında inanılmaz derecede düştü. Bunu dövizle de altınla da karşılaştırdığınız zaman inanılmaz emekçinin aldığı ücretler son yıllarda özellikle inanılmaz derecede alım gücü düştü. İnsanlar bu paralarla geçinemiyorlar. Tabii işsizlik de başka bir boyut ama sonuç itibariyle de asgari ücret de ortalama bir ücret haline geldi son yıllarda. Çünkü işsizlikten kaynaklanan işverenlerin maalesef işine geldiği için de bunu bir koz olarak kullandılar işsizliği asgari ücretle alakalı.
E, geldiğimiz noktada tabii biz alanlarda, meydanlarda insanların, işçilerin, emekçilerin daha iyi şartlarda geçinebilmesi için mücadele veriyoruz. Bu konuda emek sarf ediyoruz. E, mücadelemizi de bu şekilde e, devam ettireceğiz. İnsanların daha iyi şartlarda yaşayabilmesi için, insanca, insan onuruna yakışık şekilde ücretler alabilmeleri için biz bir emek sarf ediyoruz, mücadele ediyoruz. E, bir de Kartal Belediyesi'nde zaten bu süreçte bir toplu sözleşmemiz var. Bildiğiniz gibi e, taşeron yasasından dolayı e, çok mağdur olduk. yüzde dörtlere mağdur olduk. Asgari ücrete gelen zamları dahi alamadık. Bugün e, yol yemek çıktığı zaman bizim e, belediyelerde aldığımız ücretler asgari ücretlerin asgari ücretin çok altına düşüyor. O yüzden de çok büyük sıkıntılarımız var. Pandemi süreci bahane ediliyor tabii burada. E, kaynaklar bahane ediliyor ama maalesef insanlar da geçinemiyorlar. O yüzden mücadelemizi sürdürüyoruz.
Emre Uzunok, Kartal Belediyesi İdari Teknik Büro ve Şoförler İşyeri temsilcisiyim.
İstanbul Anadolu Yakası bir nolu şu Genel İş Şubesi yedek yöneticisiyim. Ozan Yıldırım.
Pandemiden ötürü e, işçilerim, yani halkın daha doğrusu işçi arkadaşlarım birçoğunun alım gücü her geçen gün azalmaktadır. Buna bağlı olarak maalesef enflasyon oranlarını açıkladıklarında yüzde on üç, yüzde on dörtlere kadar bir enflasyon oranı açıklamaktadırlar. Asgari zammın da hani bu oranda olduğu noktada ciddi anlamda hani alım gücünün ekstradan bir yüzde yirmi beşlik aradaki farkın tekrardan kaybolacağı ve iş, insanların daha zor bir yaşama itileceğini düşünüyoruz. Devrimci İşçi Sendikası'nın üç bin sekiz yüz lira net bir e, ücret talebi olması yönünde bildirgesini okuduk az önce işçi arkadaşlarımıza. Hükümete de baktığımız zaman asgari ücretin bir komisyonunun kurulmasında TİSK'i muhatap alarak hani işçiler adına komisyona davet edildi. Şu an baktığımız zaman TİSK yüzde bir bile değil aslında, yüzde sıfır nokta sıfır iki ülkedeki işçilere hitap ederken yüzde doksan dokuz nokta sekizlik diğer e, sendikaların dışarıda kalması aslında biraz da körler sağırlar birbirine ağırlar algısına itiyor. Hakkımızda hayırlısı olsun ama biz bunun için direneceğiz, direneceğiz, direneceğiz. Başka yolumuz yok çünkü. Ya boyun eğeceğiz ve her geçen gün daha da kötü bir şekilde ailemizi, çocuklarımızı sefalete itilmesine göz yumacağız ya da meydanlarda bunu haykıracağız. Biz artık dur diyenlerdeniz.
Toplu iş sözleşmesinde bizim taban ücreti artı yüzdelik kısımlı dediğimiz zamlarda asgari ücret bizi de tabii ki çok ciddi anlamda etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Burada asgari ücreti ciddi anlamda bir zam yaptırtabilirsek eğer biz işçiler olarak, örnek veriyorum yüzde kırk oranında veyahut da yüzde otuz oranında bir zam yaptırtabilirsek toplu sözleşmedeki talebimiz de bu oranın altında olmayacaktır. Bizi bu noktada ciddi anlamda etkiliyor.
Çünkü hükümetin asgari ücretle ilgili yapacağı bir yüzde otuz, yüzde kırklık zam bizim de aynı şekilde toplu iş sözleşmemizi de etkileyecektir.
Bizim toplu iş sözleşmemizde şu an görüşmelerimiz Kartal Belediyesi ile devam etmektedir. Hiçbir madde kırmızı çizgimiz değil. Tüm maddelerimiz daha insancıl yaşamak için e, istekte bulunduğumuz maddelerimizdir. Bunların da arkasında olacağız her zaman. Taban ücretimiz olsun, çalışma saatlerimiz olsun. Bunların hepsinin takipçisiyiz. Buradan sizin nezdinizde de şunu iletmek istiyorum. Burası Cumhuriyet Halk Partisi'ne bağlı bir e, belediyedir. Çevremizde baktığımız zaman Ataşehir Belediyesi, Kadıköy Belediyesi ve Maltepe Belediyesi var Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, yönetti. Onlar da çalışma saati kırk saat kırk iken bizde kırk beş saat hala diretilmektedir. Bu noktada da bizim yöneticilerimizin de e, bunu baz alarak aynı sosyal demokrat anlayışı burada da savunacağını dilemekteyiz.
Pandemi koşullarında bile burada belediye işçileri kendi canlarını, ailelerinin canlarını hiçe sayarak canla başla çalışırken bizi burada açlığa mahkum eden bir zihniyetin karşısındayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın da açlık sınırının altı bin küsür liralarda açıklarken bunu da esas alacağını düşünmekteyiz belediye başkanımızın. İzmir belediyelerinde ki bazı ilçe belediyelerinde, Artvin'de, Konya'da yapılan işçiye verilen güzel ücretlerin bize de yansıyacağını düşünmekteyiz.
Raşit Arıkba, Kartal Belediyesi Fen İşleri Baş Temsilcisi. Asgari ücretin yaşanılabilir bir ücret olması e, gerekmektedir. Yani bugün e, asgari ücretin, e, alınan asgari ücretin e, insanların geçinebileceği bir ücret olmadığı herkes tarafından bilinmektedir. Yani şu an Devrimci İşçi Sendikası DİSK'in e, talep ettiği üç bin sekiz yüz lira e, talebi hepimizin, e, tüm işçi sınıfının, asgari ücretli çalışanların özellikle talebidir. Biz de bu talebin arkasındayız.
İsmim Tahsin, DİSK Anadolu Yakası bir nolu şube, şube yöneticisiyim. Yani asgari ücretin e, dediğimiz gibi insan onuruna yakışır bir ücretin <clears throat> verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani DİSK olarak da zaten talebimiz ortada. üç bin sekiz yüz lira net talep etmişiz. Vergiden muaf, hiçbir şekilde vergi kesilmemesinden yana. İnsanlarımızın, hani işçi, işçi arkadaşlarımızın, e, vatandaşın çalıştığı yerlerde insan onuruna yakışır bir şekilde asgari ücretin verilmesi. E, şu an ülkeyi yönetenler asgari ücretle ilgili <clears throat> maalesef hani ciddi bir tutum sergileyemiyorlar. Kendileri için olsa dediğim gibi e, bir saat içerisinde belirlerler ama iş işçiye geldi mi maalesef hani bütçe yok, para yok bu şekilde ve işçi arkadaşlarımız da evine ekmek götürmekten e, yani götüremiyorlar artık, o dereceye gelmişler. Ekonominin karşısında ücretlerin çok eridiğini gördük. E, bunun için de hani kesin ve kesin Net talebimiz üç bin sekiz yüz net bir ücret e, işçi olarak talep ediyoruz yani. Muhalefet Partisi, partinin açıkladığı işte üç bin yüz lira asgari ücretin olması ama e, çalıştırdığı çalışan belediye, yani Cumhuriyet Partisi'ne bağlı olan belediyelerin e, bu ücretin verildiğine inanmıyoruz. Şu an toplu sözleşmemiz <clears throat> masada. E, demin bir arkadaşlarım, arkadaşımla görüştüğümde ben bu ay diyor iki bin dört yüz lira bir ücret aldım diyor. E, şu an asgari ücret zaten iki bin üç yüz lira. Bu arkadaşımızdan vergi kesilmi, e, yani maaşın ücretin eridiğini görüyoruz. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeleri olarak e, <clears throat> gerçekten böyle hani dürüst olmalarını bekliyoruz. Kendi çalıştırdıkları belediyede asgari ücretin DİSK'in belirlediği bir ücret seviyesine gelmesini talep ediyoruz. Bu toplu sözleşmenin olması, asgari ücretin denk gelmesi tabii ki bu da biraz belirleyici olacak. En azından e, kendi yönetimlerin talep ettikleri ve bizim talep ettiklerimizin birbirine yakın olduğu veya e, bizim istediğimiz kadar olması gerektiğini düşünüyoruz yani. E, inşallah o seviyeye gelir yani.
İsmim Rıza Aydoğan, Kartal Belediyesi'nde çalışıyorum. Asgari ücretin e, partilerin üç bin, üç bin yüz dediği yerde sendikaların aldığı kararla üç bin sekiz yüz olarak belirlenmek istediğimizi söylüyoruz. Salgın döneminde milyonlar asgari ücretten mahrum. E, işçiler olarak e, bu salgın dönemindeki çalışmalardan dolayı, kısa maaşlardan dolayı sıkıntılıyız. Yani asgari ücretin e, bir evin dört kişi olarak geçinebildiği yerde artık geçinemiyoruz. Bunlardan dolayı e, gelir düzeyinin e, oturtulmasını istiyoruz.